Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Hisar Mahallesi merkezi lokasyondayız. En yakın denize 2 kilometre mesafede, Altınkum sahili 3,5 kilometre mesafedeyiz. Marketlere vesaire yakın bir konumda, dolmuş güzergahına yakın bir konumdayız değerli dostlar. Şehir içi dolmuş güzergahı hemen dibinizden geçiyor. Araç yoksa şayet şehir içi dolmuş güzergahı hemen dibinizde. Bu bölgede bu emsallerde çok fazla villa yapıldı ama genelde çoğunda havuz yok değerli dostlar. Burada 2 adet villamız var. İkisinin de kendine ait müstakil girişi, müstakil bahçesi ve müstakil havuzu mevcut. Villalarımız 3+1 açık mutfak, 3 ayrı WC banyodan inşa edilmiş. Zemin katlarda salon artı mutfak WC'miz var. Birinci katta 2 tane odamız, bir adet WC banyomuz var. En üstte teras kısmında ise geniş büyük bir yatak odası, geniş büyük bir teras, bir de WC banyomuz var. Hisar Mahallesi merkezi lokasyonda villalar bölgesindeyiz değerli dostlar. Bu bölgenin mantıklı yerleri neden diyeceksiniz? Çünkü 7 milyona 7,5 milyona şu an havuzsuz villalar satılıyor. Bu villalarımızın fiyatı ne? Arka cephemiz havuzlu, biraz bahçe alanı daha geniş. Onun fiyatı 7 milyon TL. Ön cephenin fiyatı ise 7,5 milyon TL. Yani havuzsuz villa fiyatına havuzlu iki tane villamız burada var. Dilerseniz ikisini beraber eş, dost, akraba, aile alabilir ya da tekli alabilirsiniz değerli dostlar. Gerçekten bölgesinin mantıklı fiyatına 2 adet güncel satılık sıfır villamız mevcut. Villalar yeni bitti. Biz de sizlere ilk çekimimizi yapmaya geldik değerli dostlar. Ön tarafından başlayayım ben size. Hatta şuradan göstereceğim önce. Şimdi buradan yol geliyor. Şu gördüğünüz yuvarlağın tamamı çocuk parkı değerli dostlar. Yeşil alan park. Yol buradan dönüyor. Burada da bir üçgen var. Şöyle bir yuvarlak, yani bu refüj dediğimiz sistem. Bir yuvarlak etrafında, üç tarafında yol var. Yani şöyle ki bu villada kesinlikle araç park sorununuz yok. Villanın kendine ait özel bir parkı yok tabii ki ama ön tarafında geniş bir alan olduğu için kesinlikle araç park sorununuz yok değerli dostlar. Artı olarak merkezi lokasyondayız. Didim'in içerisinde sayılır artık burası. Zaten bu bölge villa bölgesi, hemen az ötesi şehir içerisinde yapılan konutlar, yani daireler değerli dostlar. Merkezi lokasyonda 2 adet villamız var. Hatta şöyle girişlerimiz de bu şekilde. Yani müstakil girişler tercih edilmiş. Giriş kapısı olarak bu şekilde bir demir ahşap çalışması yapılmış. Dış cephemizin tamamında antresit ve beyaz tonları tercih edilmiş. Aynı zamanda dış cephenin tamamında dekoratif sıva tercih edilmiş değerli dostlar. Aplikler ve spotlar takılmış. Dört bir yana kamera tesisatları da düzenlenmiş. Buradan geldik çelik kapı tarafına geliyoruz. Burada bir havuz alanımız var. Bu şekilde bir havuz tercih edilmiş değerli dostlar.
Gördüğünüz üzere yaklaşık 3,5 metreye 4,5 metre, çok aman aman devasa büyük değil ama serinleme havuzu, çocuklarınızın vakit geçirebileceği, yani oyun oynayabileceği güzel bir havuz tercih edilmiş. Aynı zamanda evin içerisinde ısı pompası tesisatı kurulmuş. Bu da şöyle ki yarın öbür gün Didim'e doğalgaz gelir. Evi kırıp dökmeden çok rahat bir şekilde bağlantısını yapabiliyorsunuz. Ya da isterseniz ısı pompası tesisatı da kurabilirsiniz. Şimdi bitişik parsel olduğu için komşuyla aranızda bu şekilde izole bir alan oluşturulmuş. Havuz alanımız gayet güzel, makinesi vesaire takılmış, hazırlanmış şu an. Komşuyla aranızda ise bu şekilde bir yüksek korkuluk ve duvar tercih edilmiş. Burada ta buraya kadar size ait alan değerli dostlar. Bundan sonrası yan komşuya ait alan. Tekrar belirtiyorum. Arka cephenin ön cepheye nazaren bir tık bahçe kullanımı daha geniş ama iç kullanım aynı değerli dostlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü ön cepheden şu yol payı kesildiği için bahçe kullanımı biraz düşmüş. Ama tabii artısı eksisi var. Bu arka cephe, bu ön cephe. Fiyatlarda 500.000 TL oynuyor. 7 milyon, 7,5 milyon TL. Girişten girdik, seni alayım içeriye. Çelik kapının hemen arka tarafına mutfak kısmı geliyor. Bu şekilde salon artı mutfağımız var. Zeminin tamamında 60'a 120 seramik yapmışlar. Tavanda ters tavan çalışması yapılmış. Normalde tavan yüksekliği 3 metre değerli dostlar. Şimdi bir tavanı indirmişler yaklaşık 15 santim. İçerisinde bu lineer ledi yapmışlar. Ekstra etraftan indirmişler. Burada da led yapmışlar, spot yapmışlar. Gördüğünüz üzere tavan işçiliği bu şekilde. Gayet güzel bir çalışma yapılmış diye görüyorum. Şurada bir merdiven altı alanımız var. İsterseniz bunu böyle gizli bir bölme evinizde ya da bir depo olarak tercih edebilirsiniz. Televizyon ünitesi buraya hazırlanmış. Kamera kayıt cihazı ve <clears throat> sıvı altı internet altyapısı düzenlenmiş değerli dostlar. Yani televizyon köşesi şurası olacaktır. İsterseniz mobilyanızı bu şekilde tertipleyebilirsiniz. Karşıda televizyon, hemen burada ise havuz alanı. Bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz düzenlenmiş. Aynı zamanda büyük geniş PVC'ler tercih edilmiş. Camlar da takılmış değerli dostlar. Çelik kapının hemen arka tarafında bu şekilde bir L mutfak alanı hazırlanmış. Tezgah üstünde bir mermer tercih edilmiş. Şuralara seramik. Ankastre setinin alanı buraya hazırlanmış. İsterseniz davlumbaz setinizin girişini dışarı menfezini verebilirsiniz. İsterseniz filtreli kullanabilirsiniz. Bu şekilde menfez alanı ve davlumbaz alanı hazırlanmış. Fırın alanı tercih edilmiş. İsterseniz set üstü ocak kesebilir yapabilirsiniz. İsterseniz normal Dezgah üstü ocak yapabilirsiniz. Evye alanımız, bulaşık makinesi ve buzdolabı alanı tercih edilmiş. Bu şekilde bir dolap işçiliği elde edilmiş değerli dostlar. Gayet güzel görünüyor. Tavana kadar çıkması güzel olmuş bence. Mutfak alanımız bu şekilde. Bir de aşağıda WC'miz var. Sen sana zahmet bir göstersene. Hilton lavabosu, gömme rezervuarı, hemen ta karşıya da çamaşır makinesinin alanı hazırlanmış. Yani aşağıda bence iyi, yeterli bir alan. Basamaklarda mermer tercih edilmiş. Korkuluk olarak alüminyum bir korkuluk tercih edilmiş. Villamız triplex değerli dostlar. 3 kattan oluşuyor. Yani zemin 1 ve 2, evin içerisinde 2 kat çıkıyorsunuz. Üst kattaki holümüz bu şekilde. 2 tane odamız var. Bir tane ortak WC banyomuz var. Oda boyutlarımız gayet güzel. Buradan ön tarafa az önce bahsetmiş olduğum yeşil alana bakıyor değerli dostlar. Şurada da bir refüj var. Yani ön tarafınız gayet açık. Burada çift kişilik bir yatak takımı için alan hazırlanmış. Yatak başı bu tarafa tam kolona gelmiş değerli dostlar. Aynı zamanda isterseniz bakın şurada diş verilmiş zaten. İsterseniz şuraya kadar gömme bir dolap yaptırabilirsiniz. Tavan yüksekliği 3 metre. Aşağıda da belirttim size değerli dostlar. Aşağıda indirmişlerdi ama burada gördüğünüz üzere havuz led yaptıkları için tavan yüksekliği belli ediyor kendini. Tavan yüksekliği 3 metre, aplikler falan takılmış. Zeminlerde laminat parke tercih edilmiş. Bir diğer odamız da bu şekilde değerli dostlar. Yine burada da çift kişilik bir yatak takımına göre alan hazırlamış. İsterseniz ama burada iki tane tekli baza da koyabilirsiniz. Dolap alanı da karşıya gelir. Aynı zamanda uydu sistemi ve ısı pompası tesisatı kurulmuş. Bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz var. Bir de burada küçük balkonumuz var değerli dostlar. Ama yukarıdaki teras olduğu sürece mesela burayı çamaşır balkonu olarak kullanabilirsiniz bence. Bir de ortak katta ortak WC banyomuz var. Bu şekilde büyük bir duşakabini alanı tercih edilmiş. Fiskesi vesaire gayet modern, böyle gömme fiske yapılmış. Havalandırma için PVC tercih edilmesi bence gayet güzel. Gömme rezervuarı, büyük bir Hilton lavabo çalışması yapılmış. Tavanda da havuz led dönmüş. Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli dostlar. Merkezi lokasyondayız. Marketlere yürüme mesafesinde, denize 2 kilometre mesafede okullar, işte semt pazarı olsun, hastane olsun, itfaiye olsun. Bunlar yakın değerli dostlar. Bunlar yakın. Üst kattaki holümüz bu şekilde. Tavanda güzel bir led çalışması yapılmış. Mesela şöyle bir versene. Gayet güzel bir led işçiliği değerli dostlar. Şimdi burada hem ortak WC banyomuz var hem de odamız var. Hatta şöyle göstereyim ben size.
Baksanıza kocaman bir duşakabin alanı. Gördüğünüz üzere fiskesi vesaire bu şekilde yine havalandırma için PVC tercih edilmiş. Vitra'nın gömme rezervuarı, Hilton havlu çalışması tercih edilmiş. İşçilik güzel görünüyor. Geldik son odamıza. En büyük yatak odamız burası. Yine burada da yatak başı bu tarafa tercih edilmiş. İsterseniz dolap şu karşıya düzenlenebilir. Yine burada da ön tarafa bakıyoruz. Dediğim gibi ön taraf ve arka taraf iki tane villamız var. İkisi de satılık. Buradaki oda boyutumuz gayet büyük. Aşağıda sadece bahçe kullanımı fark ediyor. Yarın öbür gün orası da tam biterse orayı da sizlere tanıtmak isteyeceğim. Çünkü burası daha yeni bu hafta temizliği vesaire yapıldı. Diğerinin temizliği kalmış değerli dostlar. Nasip olursa o da biterse bir gün orayı da hep beraber gezeceğiz. Aynı zamanda iki villamızın da kendine ait bu şekilde teras alanları mevcut. Terasların üstü kapanmış, çatı girişleri şuradan değerli dostlar. Teras boyutumuz yaklaşık olarak 15-16 metrekare. Zeminde seramik tertiplenmiş. Gayet güzel bir işçiliğimiz var. Şöyle göstereyim hatta size. Sedat bir buradan versene bir daha. Şimdi değerli dostlar anlatmak istediğim aşağıda konu şuydu. Burada bir yuvarlak var. Bizim aracın olduğu yerde bir yuvarlak var. Üç tarafından yol dönüyor. Aynı zamanda şu yeşil alan, yani böyle etrafını yol dönmüş ya. Şuraya yeşil alan, bu ağaçların olduğu kısım da yeşil alan dostlar. Park alanı, yani şurada bir inşaat yapılmayacak. Bu güzel avantaj kesinlikle. Gördüğünüz üzere sizlere Hisar Mahallesi'nde gayet güzel iki adet villanın çekimini yaptık. Sizler de bu bölgede havuzsuz villa fiyatına havuzlu villa sahibi olmak istiyorsanız tavsiye edebilirim değerli dostlar. Lokasyon güzel, villaların işçiliği güzel, havuzları mevcut. Yani daha ne diyebilirim ki sizlere? Sizler de bu villalar hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve GSM üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için biz takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.